Merhaba arkadaşlar. Bugün hep beraber size Mega Pankini göstereceğiz. Evet. E, yerine koyalım bunu. İlk önce. Bakın arkadaşlar, bu yarış arabası. Bunun ama. Size e, birazdan göstereceğim nasıl gittiğini. İlk önce e, hepsini park et diyeceğim şuraya. Arkadaşlar e, bir parçası gelmedi ama e, babam dedi ki yazdı ona e, gelecek, e, ne yazdı anne?
Evet, bir parçası yani bir sütunu gelmedi. Parçaları gönderir misiniz diye yazdı. Bakalım gelirse şu ortaya da bir parçasını koyacağız. Gelmezse de böyle oynayacağız. Eksik geldi yani.
Arkadaş, arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, nasıl yani? bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar bunlardan dört tane var. Ee, bir tane parça eksik bunlardan. Ee, yani hangilerinden eksik?
Çubuklardan eksik, o yüzden kuramıyoruz.
Ama e, bir tane vardı kırık olmayanı.
Ha, birkaç tane daha öyle bir şeyler vardı ama parçaların hepsi tam olsaydı şu orta yere koyacaktık bir tane ama böyle de oynanabiliyor.
He. Dört tane var bunlardan, beş tane olmalıydı. Beşinci parça e, gelmedi.
Eksik geldi.
Evet, eksik geldi.
Kurulumu kolay mıydı Kuzey? Ben içerideydim göre.
Çok uğraştık ama bayağı güzel.
Uğraştınız mı?
Anne göstereyim.
Göster. Bu tarafı gösterme. O sadece o tarafı göster. Arabaları da hediye olarak göndermişler değil mi?
Evet, on tane sadece.
İçinde on tane. Bu da onun arabası mı?
Evet. E, suya atabilirsin.
Hoppa. Evet, hadi bakalım.
Arkadaşlar e, bunun içine girmeyi kalkarsanız çıkamazsınız ama.
Hı hı. Evet, içine girmiyoruz. Bir at bakalım, başla hadi. Seni bekliyoruz.
Tamam, ilk önce çıkaralım. Hepsini çıkaralım da bir daha inip almayalım. Bak.
Ben de şöyle yaklaşayım.
Evet arkadaşlar, adı Mega Parking değil mi?
Evet, mega park, mega parking. Büyük park, garaj. Garaj değil de park.
Ama e, kolay olsun diye Mega Gaz.
Au. Ama doğruyu söylemeliyiz anneciğim. Garaj değil çünkü bu. Bak hep park yazıyor buralarda.
Ama e, park var bir de.
Hmm, park.
Arkadaşlar bunu buraya koymamalıyız. Çünkü bunu buraya koyarsak a, e, gider.
Bir daha yapsana.
E, bir de bir şey daha diyeceğim. Tam ortadan gitmeli. Çünkü çarpmamalı, gitmesi lazım. Göstereyim.
Biraz göster bize Kuzeycim.
E, çarptı bir daha. Çarpıyor hep. Neden çarpıyor? Heh, oldu. E, çarptı bir daha.
Başladın mı göstermeye?
Evet. Ama neden olmuyor onu? Eyvah.
Bu kendi arabası mı?
Evet.
Başka araba bir dene.
Yarış arabası vardı, onu deniyor.
Bayağı güzel ya. Kocaman da. Ee, biz internetten aldık. İnternette gördüğümüzden çok daha büyük geldi. Bir de beşinciyi yapsaydık daha da büyük olacaktı. Dev.
Arkadaşlar, e, Necati diye bir arkadaşım var okulda. O, onun e, şöyle Hot Wheels'i var. Bu Hot Wheels'te yalan. E, bakın e, koyuyorsun, döndürüyorsun, koyuyorsun.
Arabaya mı koyuyorsun?
Evet. E, arkadaşlar siz de ona, ondan varsa bize fotoğrafını atın, tamam mı?
Çok mutlu olduk. Değil mi?
Evet.
Gayet güzel. Odada da güzel durdu. Epey büyük ama ya. Odanız küçükse eğer almayın. Büyük odalara göre.
Ya da şey olabilir. Hmm, şey büyükse neydi? Salon.
Salon.
Evet, salonunuz büyükse mesela salon diyelim.
Salon.
Bu salon ya arkadaşlar, salon diye düşünün. Ee, burası da büyük bir yer. Büyük salonun köşesi oraya koyabilirsiniz mesela.
Evet, evet. Evet. Bize bazen.
Mesela e, ama e, hiç bu dolap gibi şey olmamalı. Yoksa altına gider araba, e, alamayız oradan. Çünkü bak.
Hı hı.
Ama zaten bu arabanın gitmesi imkansız. Bak.
Hı.
Dev gibi bir şey. Bu gider mi? Gider. Ama kısa koyacağım. <laughs> Evet, en üstte koyalım bir arabamızı da. E, arkadaşlar bir daha bunu çekeceğiz. Ben size gösteriyorum arabayı. Şimdilik kendi seçeceğim arabayı. Bir daha çekeriz. Siz değil hangi arabayı koyalım burada.
Peki Kuzey hangileri hediye olarak geldi? on tane geldi dedim. Bana da gösterir misin? Yani ben şimdi eski arabalarını tanıyorum ama yenilerini tanımıyorum.
Evet. E, bak. Gösterelim. E, ne kadar çok araba koymuşsun. on tane daha var. Kaç tane onu bilmiyorum. E, bakın bu mavi araba. Bu da mor araba. Arkadaşlar e, yeşillerden üç tane, pembelerden de üç tane, diğer renklerden üç tane değil. iki tane ve bir tane. Çok hızlı bu.
Hı.
Bir deneme yapalım isterseniz arkadaşlar. Şunu koyalım hemen öncelik. En üstten yapacağız denemeyi de. Aa, böyle olmamalıydı.
Gitti. <laughs>
Aa, arkadaş, bu araba bize merhaba diyor.
Hı hı.
Bak su, su diyor. O burada mı? Bir daha deneyelim.
Takip edemedim ama bir daha. Bir daha. Oo, vallahi uçtu.
Ay!
Puf, merhaba.
Arkadaşlar uçurum bu. Bak şöyle olabilir. Ee, araba zannediyor burada yol var. Araba giderken uf, kazaya yol açabilir.
Evet.
Deneyelim bir daha. Uçurumdan gitti. Şimdi sayfaya ne varmış ne düş.
At bakalım.
Evet.
Oo, gene düştü.
Of, nasıl düşüyor?
Merhaba yine ben. <laughs> Çok yaramaz bu araba.
Neden düşüyor? Hep düşüyor bu da bir de. Of! Bu araba onun değil sanki ama onundu. Ay.
Bom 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 bom.
Bu onun değil diye yavaş gidiyor.
Merhaba.
Ee, Evet arkadaşlar, biz şimdi mavi denizli olanı hızlı roketleri düşünüyoruz. Ee,
Biz bunu gitti gidiyordan aldık.
anne e, bir de sen açsana, ben nasıl ne, neden e, şey olduğuna bakacağım. E, nasıl düştüğünü anlamıyorum hiç.
Ben şöyle bir atayım. Neredesin?
At normal at. Ha, gidiyor gidiyor. Uhu.
Ha, buradan düşüyor.
Neden anlamadım. Bir şey var herhalde. Ya şöyle yapalım. İşte olur.
Sizler de kaymak istiyor musunuz arabalar? <laughs> Nasıl olacak peki?
Atıyor ya.
Nasıl yapmamız gerekecek?
Bu pembeyi deneyelim biz. Yeah. Ah.
Aa, aa, oo, nereden nereye gitti?
Bunu babam yaptı. Aa, buradan mı gideceğim? Ben gidelim. Aa, çok güzel. Biraz tır boyamasını. Hangi arabayı denesek?
Bak bu kaygan yol işareti. İstersen <laughs> onu şuraya koyalım. Orada uçuyorlar ya.
Normal ya. Bu, bu. Oh. Aynen. Neden olmuyor?
<laughs> Çok eğlenceliymiş.
Oh. Neden dönmüyor? Ya neden?
Bilmiyorum, baban gelince bir bakarsınız. Diğer eksik olan sütunu yapmamız için gereken parçalar da gelince bence tam olabilir.
Ee, ben şimdi hep buradan deniyorum ya. Şimdi ben şuradan deneyeceğim. Dönme dolapta.
Peki.
Ben döndüm. Ben bundan mı yapıyorum?
O zaman şöyle yapalım.
Ha, şuradan.
Biz de bu tarafa geçelim.
Hangi arabayı alsam?
Bakın boyunu gösterelim size.
Sizi alalım mı? Ha, hangi oyuna?
Boyunu boyunu.
Ha, oyun dedim.
Bayağı yüksek yani. <laughs> Koy bakalım.
Aa, ha? E, bu çarptığı için gitmeli, yoksa gider değil.
No.
Attı kendisini.
Güzel güzel güzel.
Ya atmasın da diyor. Hani şuraya gir, giriş.
Onu babana, babana bir soralım onu nasıl olur diye.
E olmadı. Üf.
Hı.
Aa, elektrikler kesti.
Elektrikler çıktı. Bu an çok güzel oluyor.
Ah, evet, peki o zaman arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Hayır.
Kapatmalıyım, karanlık oldu. Evet arkadaşlar, elektrikler kesti. Şuradan şunu bir yapalım. Kuzey'e de hoşça kal de.
Arkadaşlar e, biz babam gelin e, elektrikler kesilince bir daha çekeceğiz.
Evet, baban gelince de bir daha çekebiliriz. Bakarız, düşünürüz bu konuyu, olur mu? Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.